Selam.
Aa, niye geldin?
Seni görmek istedim. Dertleşelim mi biraz?
Aç mısın?
İçim almıyor.
Ne oldu anlat.
Anneme yalan söyledim. Ya Amerika işini söyledim ama Cenk'i söylemedim. Kendim burs bulmuşum gibi anlattım.
Oha, hiç senlik değil.
Evet.
Niye?
Göndermez beni diye.
Ama öğrenecek er ya da geç.
Dikkat edersem öğrenmez.
O kadar mı istiyorsun gitmeyi?
Başka çaremiz yok ki. Görüyorum.
O ne demek ya?
Çıkış yok yani. Babamın eve döneceği yok, otelin açılacağı yok. Bari ben gideyim de işte değilse başarılı olursam gelir herkesi kurtarırım.
Cenk'le emin misin peki?
Güvenimi çok kırdı ama seviyor beni ya. Ben de seviyorum onu.
Yok, sevdiği belli de tuhaf bir sevmesi var. Bana bak. Sen bu kalelerde yaptığı şovlara falan kapılmıyorsun değil mi?
Sen nereden biliyorsun kaleyi ya?
Ya işte yapıyor ya öyle hoşluklar. Hani kale lafın gelişi, kale kule.
Aslı, bana bak sen döndürme lafı. Ben sana anlatmadım kaleyi falan. Sen nereden biliyorsun? Söyleyecek misin?
İyi tamam. Kelebek de oradaymış. Ama sakın sana söylediğimi söyleme Su.
Ne arıyormuş orada ya?
Konsere çağırmışsın. O da gideyim demiş. Görmüş Cenk'in teklifini.
Benim onunla konuşmam lazım.
Ya dur! Su sana diyorum! Söyleme benim söylediğimi!
Evren Bey, bugün birileri sizin hakkınızda bir şeyler sordu.
Kim ne sordu?
Kelebek! Sana bir şey söylemem lazım.
Su, ne oldu kızım?
Yok bir şey anne ya. Kelebekle. Kalede geçen akşam sen de varmışsın.
Aslı mı söyledi?
Ya varmışsın işte.
Evet, geldim gittim sonra.
Duydun mu?
Neyi?
Cenk'in bana söylediğini.
Evet, duydum.
Kelebek bak.
Tamam Su, açıklama yap.
Bunu kimseye söylememen
Baba, bizim bu Cahit'in açığını bulmamız lazım.
Nereden çıktı oğlum bu şimdi?
Ve oteli, plajı kurtarabilmek için tek çaremiz bu. Yani şu adamı sıkıştıralım biraz ya.
Ateşciğim, tamam sen bazı şeylere sebep olduğun için kendini suçluyorsun ama bu iş o kadar kolay değil.
Babacığım düşünmeden cevap veriyorsun ya. Sen biliyorsundur. Bu adamın ne açığı var.
Bilmiyorum ben öyle açık falan. Ama bildiğim bir şey var. Orayı satacaksak Cahit'e satacağız. O kadar.
Baba yok artık, saçmalama. Dedem mezarında ters döner, kemikleri sızlar.
<laughs> Yani şu dede ve mezar muhabbetine bir sen girmemiştin. <laughs> Yani, aferin sen de başladın şimdi. Ateş, deden öldü. Kurtuldu. Bak biz buradayız. Elimiz taşın altında. Sakin ol oğlum, sakin.
Ya baba, beni bir dinlesen sen. Bu adam kırk tane iş yapıyor burada. Arsaların hepsini o toplamış. Bu işlerle alakalı diyorum. Bir açık yakalayabilir miyiz acaba?
Ne biliyorsun sen öyle arsa marsa? Nereden çıktı bu şimdi?
Faryalı'yla konuştuk.
Aferin. Tam adamıyla konuşmuşsun yani. O geri zekalı mı soktu senin aklına bunları?
Ya bir şey sokmadı baba. Sadece olabilir dedi.
Lan o baldırı çıplak ne anlarmış bu işten?
Baba neyse tamam, konumuz o değil.
Konumuz tam olarak bu. Baksana herif oğlumun aklına manyak manyak şeyler sokuyor.
Ya baba, tamam ben de sevmiyorum bu adamı. Ama belki söylediklerinde haklı ya. Nereden biliyorsun? Bir öfkenle hareket etme, bir dur, bir düşün.
Ulan evladım. O herif gidiyorken biz dönüyorduk. Onun aynada gördüğünü ben duvarın arkasından görürüm. Maalesef bu işte biz Cahit'e muhtacız. Acı ama gerçek.
Ya niye, niye?
Oğlum, o arsaların hepsi başkasına Çankaya Köşkü. Yani yasak. Ama Cahit'e değil.
Ya Faryalı da diyor ki...
Başlayacağım lan senin Faryalı'na.
Cahit bu sabah kasadan bir hard disk çıkardı, böyle salladı. İçinde ne var biliyor musun?
Ne?
O araziye izin verecek kurulun üyeleriyle ilgili açıklar. Yani herif en derinden halletmiş işini. Otele de bize de geçmiş olsun yani. Bunu o gerizekalı ne bilir ne de anlar. Sen bil ki böyle abuk subuk şeylerle uğraşma. Tamam mı çocuğum?
Aslı! Niye söyledin suya? Ha?
Ya ben şey diye...
Ne diye ya ne diye? Ben sana söyle mi dedim? Ha? Hıyar gibi elinde çiçek orada kalmış de mi dedim?
Ben çiçek falan demedim.
Başlatma çiçeğine, çiçek falan konumuz değil.
Ne bağırıyorsun ya? Bağırma.
Rezil rüsva ettin beni Aslı. Rezil rüsva.
Ya ben sen üzüldün diye ağzımdan kaçırdım. Hem Su da çok üzülmüş. Ne dedi sana?
Ya çok üzülmüş. Ne üzülecek ya? Umurunda mıyım ben onun? Aman kimseye söyleme demeye gelmiş hanımefendi. Tek derdi bu.
Ya Kelebek, özür dilerim.
Ya bırak dileme özür falan ya.
Ne olur affet.
Değer miydi beni şu düşürdüğün duruma?
Söz bir daha yapmayacağım.
Bırak Aslı bırak tamam. Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.